Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Bayağıdır araba muhabbet etmiyorduk. Bugün araba muhabbet edelim. Hala hiç keyfim yok, öyle video çekmedim. 2 gündür de atmıyorum herhalde video. Hem ne oldu ne bitti, mahkemeyi çok soruyorsunuz, onları cevaplayayım. Hem de video olmuş olsun bugün de. Mahkeme saat 4'teydi. Tabii verilen adrese gittim. 4'e çeyrek vardı oraya gittiğimde. Bir tuhaflık olduğunu hissettim zaten. Çünkü benden başka kimse yok. Benden başka kimse yoktu mahkeme salonunda. Koridorda falan da yoktu. Benim dilim dönmüyor ya. Kimse yoktu. Orada buldum işte bir tane memur. Verdim. Dedi senin mahkeme Zoom'la olacak. İnternet yani online olacak dedi. Sana dedi kağıt gönderdik. Hatta gönderdikleri belgeyi bilgisayardan çıkardı. Bunu dedi işte şu adresteysen sana gönderdik biz. Ama şöyle bir sorunumuz var. Ben o adresi verdim ama orada durmuyorum tabii ki yani. Başka bir arkadaşımız duruyor orada. O da umursamamış. Bana hiç haber vermedi kimse. Yani sonuçta bir mahkeme evrağı. Mahkemeden geldiği belli. Bence söylenebilirdi yani, sana mahkemeden bir kağıt geldi kardeşim denilebilirdi. Denmedi. Neyse dedi işte online olacak. Şeyde olacak. Zoom'da olacak. Benim telefonda Zoom mum ne kadar abi, öyle bir şey ben hayatımda kullanmadım ki. Biz bunları konuşurken zaten 10 dakika geçti. 5 dakika kaldı 4'e. Saat dedi tam 4'te şey yapacaksın. Katılman lazım. Gittim hızlı hızlı Zoom indirdim. Kuru gürültüye ayarladım. Ayarlarını yaptım. Her şeyi yaptım. Saat 4'tü. 4'e hatta 1 dakika falan vardı. Hepsini hallettim. Bastım. İşte orada yazıyor zaten. Bekleme salonundasınız diye. Bekleyin diye yazıyor. Bekliyorum. Ya Zoom'la hiç mahkeme görmemiştim ben daha önce. Bütün herkesi görüyorsun orada. Nasıl ben bekliyorsam muhtemelen bir sürü kişi de bekliyor. Sırası gelenin ekranı açılıyor. Onu görüyorum, ediyorum. İşte kimi hız sınırını geçmiş, kimi bir şeyler olmuş, kimi engelli yerine park etmiş. Hep böyle şeyler. Bizi en son attılar. 2 kişiydik biz, 2 Türktük. Bizi en son attılar. Benim biraz da şanssızlığım oradan başladı. Benden önce öbür Türk arkadaşı aldılar yayına.
Orada da şöyle bir şanssızlığım oldu. Öbür Türk arkadaş çok ukala, ukala konuştu. Çok ukala konuştu yani. Hakim sinir etti. Ya tercüman aracılığıyla konuşuyoruz ama hakimi sinir etti. Hakim en son ona dedi. Senle böyle dedi online olmayacak. Geleceksin dedi yüz yüze. Seninle yeniden geri dava göreceğiz dedi. Kapattı. Onun davası da şeydi. Sigortasının zamanı geçmiş. Polisler yakalayınca tabii sigortası olmadığı için mahkemeye çağırmışlar. O da diyor ki benim yeni sigortam vardı. Yapmıştım. Ama evde unutmuşum. O yüzden eskiyi göstermişim diyor. Bu şekilde itiraz ediyor. Tabii hakim kabul etmiyor bunu. Yenisi varsa gösterseydin diyor. O da tercümana öyle bir şey konuşuyor ki ukalaca konuşuyor ki sıkıntı yok tamam ya öyle ya böyle ya böyle. Şimdi şivesini yapmayacağım, konuştuğu şiveyi. Hiç gerek yok. O tarzda konuşuyor. Sıkıntı yok böyle hareketler. En sonunda çağırdı işte. Seninle dedi online olmaz. Yüz yüze görüşeceğiz seninle dedi davanı. Ben de orada olanı söyleyeyim mi? Bu adam muhtemelen sigortasını yaptırmamış. Sigortasının süresi bitmiş, yaptırmamış. Cezayı yedikten sonra da gitmiş geriye dönük bir yaptırmış bir yerlerden. Onu evde unuttum diyerek yutturmaya çalışıyor. Tabii yemezler abi. Yemezler. Hele bu hakim hayatta yemez. Neyse sıra bana geldi. İşte şu tarihte şu saatte ehliyetsiz yakalanmışım dedi. Tercüman de bana tercüme etti. Ben de doğru dedim. Dedim ki Türk ehliyetim vardı. Onunla yakalandım. Yasak olduğunu bilmiyordum ama dedim ondan sonra gittim New Jersey ehliyeti aldım dedim. Hakim dedi sorularıma dedi. Bir dakika birader. Bir dakika birader şunu halledeyim. Ondan sonra. 2 dakika.
Ha, video mu çekiyor?
2 dakika. Ondan sonra kafamda aldı ayağın geldi de. İşte ben durumumu anlattım. O da diyor ki sorularıma dedi sadece evet veya hayır olarak dedi cevap ver dedi. Başka bir şey için cevap verme. Yani başka bir şey söylemene gerek yok dedi. Ne sorsam dedi evet veya hayır diyeceksin dedi. Bayağı fırçalıyor beni. Ortada bir şey de yok. Fırçalanacak bir şey de yok. Ama fırçalıyor yani. Hiç kendimi ifade etmem için hiçbir şey söylemedi. Anlattı anlattı. Şu tarihte şöyle işte şu anayasaya göre şu böyle yasaktır, yasaktır falandır filandır. 200 dolar para cezası dedi. 6 ay ehliyetine el koyuyorum dedi.
Ehliyete puan cezası yazmayacağım dedi. Ama dedi avukatla itiraz etmek istersen dedi avukat tutabilirsin. Tabii ki itiraz ettim ben de. Şimdi avukat tutacağım. Avukat tutacağım, onunla halledeceğim işleri. 6 ay ehliyeti nasıl vereyim abi? Daha zaten zorla aldık alalı bir hafta olmadı anasını. Daha bir hafta olmadı yani. Ama çok saçma değil mi ya? Ben ehliyetsizlikten ceza alıyorum. Oraya gidiyorum. Beni ehliyetimi almakla tehdit ediyor. Ulan ehliyetsizlikten zaten ben mahkemeye çıkmışım. Söylemesem sen nereden bileceğim benim ehliyet aldığımı? Öyle bir yasa olamaz ki. Ehliyetsiz bir insanı yakaladın. Tamam yakaladım. Mahkemeye çıktı. 6 ay ehliyetine el koyma diye bir yasa olamaz. Zaten adamda ehliyet yok diye adam ehliyetsizlikten geliyor oraya. Olamaz yani. O tamamen orada artık ne diyeyim ya, ırkçılık mı yaptı diyeyim, gıcıklık mı yaptı diyeyim, yaptı yani. Arkadaşlar normal değil yani. Ehliyetsiz gelen bir kişinin, ehliyetsizlikten yakalanan bir kişinin ehliyetine 6 ay el koyamazsın. Çünkü yok adamda. Öyle bir kanun olamaz yani. Valla benden hiç böyle güzel haberler, güzel videolar bulamayacaksınız, göremeyeceksiniz herhalde ya. Bu aralar hep sıkıntılı gidiyor. Allah'a şükür sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Ama işlerimiz bir türlü rayında gitmiyor ya. Mesela bu mahkeme işinde bir günün zaten mahkemede geçti abi. Beklemesi, etmesi, osu busu bir gününü alıyor. Onun üstüne ceza kesinlikle yiyeceğim, para cezası, onu biliyorum. Onun üstüne bir de avukata para vereceksin. Al işte bir hafta çalışman gitti yani. Bir hafta çalışma gitti. O da benim galericinin yüzünden oldu yani. O geçici plakayı zamanında halletmedi. Geçici plakanın tarihi geçince polisler durdurdu. Oradan iş ehliyete bağlandı. Yoksa onun haricinde hiç beni polis durdurmuyordu ya. Çok dikkatli kullanıyordum yani. Yani anlayacağınız bu aralar gene sıkıntıdayım. Arkadaşlar o yüzden ne video ne bir şey, hiç, hiç canım bir şey istemiyor. Tam bir şeyler yoluna koyduk, tam bir şeyler yapacağız diyoruz. Bir şey çıkıyor, bir şey çıkıyor, hep bir şey çıkıyor. Sinir bozucu yani. Ama kararımdan vazgeçmeyeceğim. Haftaya gidiyorum. Gidiyorum abi. Biraz bir değişiklik bana şu anda şart. Yani bu psikolojiyi üstünden atmam için de, yeni bir şeyler yapmam için de bir değişiklik bana şu anda şart yani. Yoksa kafayı hiç toplayamıyorum, hiç kafayı. Bir yerden topladıkça bir yerden dağılıyor. Bir yerden topladıkça bir yerden dağılıyor.
Bir sürü kişi vardı. Florida'ya gideceğim dediğimde tamam biz de gelelim, bize de oradan işte ev var, biz de geliriz ederiz diyenler. Şimdi hepsi kayboldu ortada. Çocuk oyuncağına gibi zannediyorlar ya. Ama karar aldım bundan sonra. Mesela önceden yanlış yapıyorlardı bana. Ya diyordum olur. Bir ihtiyacı vardır. Belki sıkıntılıdır, o yüzden yapmıştır diye. Ama şu anda kesin net kararlıyım yani. Yanlış yapanı direkt engelleyeceğim her yerden. Her yerden engelleyeceğim. Sadece büyük yanlışlar değil bu. Sözleri tutmaz, bir şey olur. Onlar da bile engelleyeceğim abi. Bütün bu tip insanların hepsini çıkaracağım hayatımdan. Nefret ettim artık ya. Harbiden nefret ettim ya. Bir şeye söz verdiysen yapacaksın kardeşim. O yüzden gidip biraz kafamı dağıtmam lazım. Belki daha kötü olacak, onu da bilmiyorum. Ama hiç değilse denedim derim ya. Denedim derim. Oldu veya olmadı artık neyse onu söylerim. Ama hiç değilse bir denerim. Bugün bütün gün neredeyse kar yağdı buraya. Bütün gün neredeyse kar yağdı ya. Tam kar başladığı zamanlarda yukarıdaydım ben tepelerde. Aşağıya zor indim. Maşallah bugün de bir video çekelim dedik. 50 kişi aradı ya. Allah Allah. Bugün sabah canlı yayın yaptık. İş yoktu. Baya güzeldi canlı yayın. Baya bir katılım vardı. Genelde hep ben <laughs> gece burada açıyorum. Türkiye'de sabah oluyor. 150-160 kişi falan katılıyordu genelde. Bugün 300'ü buldu ya. Öğlenki yayın 300 kişi falan vardı hemen hemen. Baya güzel muhabbet oldu. Güzel sohbet oldu. Haftada bir öyle yapmak lazım. Aslında benim pazar günkü niyetim ne biliyor musunuz arkadaşlar? Instagram'dan canlı yayın açmak. Sizlerin de katılmasını sağlamak yani. Tanıdığım kişilerin. Yani görüntülü olarak açıp canlı yayında yapabiliriz. Diğer arkadaşlar da izlerler, katılmayanlar ya da herkes de 10'ar dakika, 15'er dakika görüntülü olarak yayın açabiliriz. Öyle bir şey var aklımda. Onu netleştirirsem bu pazar öyle bir şey yapabiliriz.
Daha önce yapmıştık. Oğlum, ben, Sinan, Yasin falan dörtlü bir sohbet yapmıştık. Buna benzer sohbetler yapabiliriz. İsteyenle tabii ki. 10 dakika, 15 dakika, yarım saat neyse. Güzel olur bence ya. Birbirlerimizi görürüz, tanırız. Şimdi yorumlardan artık resimlerden falan çoğu kişiyi tanıyorum. Kimin ne olduğunu yavaş yavaş biliyorsun ama öyle canlı sohbet etmek daha güzel olur sanki. Yapalım mı arkadaşlar bunu? Yorumlara bir yazın bakalım. Yapalım derseniz pazar günü öyle bir şeyler yapalım. Bence güzel olur. Ama sadece güvendiğim kişileri <laughs> alırım yayına abi. <laughs> Yayına bir alıyormuşsun saçma sapan bir durumda. Rezil oluruz. Güvendiğim, bildiğim kişileri alırım. Canlı sohbete konuşuruz, sohbet ederiz, muhabbet ederiz. Bir de öyle bir şeyler yapalım. Nereye gitti bu Ayhan ya? Ayhan gelmişti biraz önce de video çekiyorum diye biraz sonra dedim. Ya paket dağıtmaya gitti ya da buralarda bir yerdedir. Arkadaşlar böyle kısa bir video olacak ama sadece bilgilendireyim dedim. Çünkü mahkeme konusunda çok fazla mesaj yazan oldu. Araç kullandığım için de çoğuna cevap veremiyorum şu aralar. Fazla da bakamıyorum mesajlara falan. Hakkınızı helal edin. <coughs> Hasta olacağım galiba. Neyse arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İnşallah yarın daha güzel bir video falan bir şeyler yapmaya çalışacağım.